Herkese merhaba arkadaşlar. Selam. Ben Hayriye Taş. Reiki Master, yaşam koçu, astrolog ve tarot danışmanlığı yapmaktayım. Bana ulaşmak, benden kişisel tarot danışmanlığı veya doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz sıfır beş yüz otuz dört yetmiş dokuz yetmiş dokuz bir iki üç nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla randevunuzu oluşturabiliyorsunuz. Hadi bakalım, başlayalım. Aklımdaki kişi şu an benimle ilgili ne düşünüyor? Ne yapmak istiyor? Planlarında ben var mıyım? Zihninden ben geçiyor muyum? Aklın nelere çalışıyor? Benimle ilgili konular nedir? Bana o konularda yer veriyor mu? Gittiği yerlere beni de götürüyor mu zihninde? <laughs> Kolunda götüremese de zihninde götürüyor mu acaba? Hadi gelin bir bakalım. Azıcık aklımızdaki kişiyi sıkıştıralım. <laughs> Hadi bakalım, güzelce odaklanalım. Siz odaklanırken ben de Reiki şifa enerjimi yüklüyorum ki bol bol nokta atışı yapabilelim. İhtiyacımız olan sorular şöyle akışla birlikte bana gelsin. Ben de sizin sormak istediğiniz soruları sormaya niyet ediyorum. Sevgili aklımdaki kişi, öncelikle bana şunu söyle. Nasılsın? Bırakmaya çalışıyorum, unutmaya çalışıyorum, bitirmeye çalışıyorum, kopartmaya çalışıyorum dediğim bir konum var ama yapamıyorum. Bunun karşısında sen çok keskinsin. Çok, çok sert. Adeta düşüncelerini sunan değil de düşüncelerini sanki direten bir yanın var. Veya aslında çok iyisin, kibarsın, hoşsun, zarifsin ama çok keskinsin, çok netsin, çok tavırlısın. Sakin ama tavırlı. Nazik ama ne istediğini bilen. Ve ben hissediyorum, düşünüyorum. Enerjim dolu. Enerjim dolu. Enerjim seninle dolu mu acaba? Yani bana karşı düşüncelerin nedir diye sormadım aslında ama nasılsın diye sordum. Burada böyle bir cümleler kurdurdun. O halde ben şöyle sorayım. Bu enerjim dolu, düşünüyorum, empatideyim dediğin şey benimle mi ilgili? Evet, seninle ilgili.
Aklımdaki kişi diyor ki seni çok düşünüyorum. Seninle ilgili çok hayal kuruyorum. Çok bakıyorum. Kah öfkeleniyorum. <laughs> Çok ha, e, hani kah öfkeleniyorum, kah e, senin ne kadar huzurlu, sakin ve başarılı ve mükemmel ve hoş bir yanını görüyorum. Ya ne kadar güzel. Şaka gibi. Nasılsın dedik ve bunu, bunları cevapladı. Hiç beklemiyordum açıkçası. Güzel oldu. Peki aynı zamanda seninle ilgili düşlerim var. Düşüncelerim, düşlerim, hayallerim, güzel, olumlu fantaziler veya işte ama şunu biliyorum, çok fazla beklentiye girmemem gerekiyor ya da çok fazla beklentiye girmemen gerekiyor veya çok fazla beklentiye girmememiz gerekiyor. Belki de bu yüzden en başında şunu söylüyorum: bitirmem, bırakmam, kapatmam lazım ya da işte sonrası ne olacak ortada belki de. Ama bazen şunu düşünüyorum, hani böyle bir durumda seni hani gerçekten, gerçekten bitirmem, bırakmam gerektiğine seni inandırsam ya da böyle bir tavır sergilesem, biliyorum ki sen de arkanı dönüp gidersin. Hani acımı çekerim ama arkamı dönerim diyeceğin bir yanının olduğunun da farkındayım. Ay kıyamam. Peki. Bana karşı düşüncelerin nedir? Ya aşıklar kartı. Çok güzel. Ay çok güzel. Ne kadar güzel. Seninle anlaştığımı düşünüyorum. Anlaşabileceğimi düşünüyorum. Seninle iyiyim, iyiyiz ya. Çok da zevkli, çok da keyifli şeyler yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Ve bir şekilde ya bir şekilde anlaşıyoruz. Anlaşıyoruz biz aslında. Ve e, alma verme dengemi tutmam gerektiğini biliyorum. Ya da işte hakimiyet kurmam gerektiğini biliyorum. İşte, e, işte sana belirli bir ölçüde gelmem gerekiyor. Seninle belirli bir ölçüde görüşmem gerekiyor. Bu, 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 bunlar belki çok ufakmış gibi görünüyor olabilir ama ben bu dengeyi sağlamam gerekiyor. Aslında bu dengeyi sağlamamın sebebi bu hikayeyi sürdürebilmek için. Bu hikayeyi bu şekilde sürdürebilirim. Ben buna böyle inanıyorum. Belki koşullar, belki işle ilgili, parayla ilgili, eğitimle ilgili veya Uzak mesafe yolculukla ilgili, belki yaş farkı ile ilgili, neyse artık bu sorumluluklarım var, sorumlu olduğum bir şey var ya da sorun var burada ve bu konuların içinde olduğu, benim de hakimiyet kurmam gerektiği bir gündemim var. Ya aslında zamana bırakıyorum. Biliyorum bir zaman, ya zamanla bir şeyler daha da rahatlayacak, daha da güzelleşecek, daha da e, hoş olacağını inanıyorum. Ve hmm, bu zamanla dediğim şeyin içinde de ben sana yine temas etmek isterim, yine dokunmak isterim, yine seninle bir şeyler yaşamak isterim. Ve şunu, ay şöyle bana karşı düşüncelerin nedir diye sorduğumda beni <laughs> gizli gizli takip etmesi ve gizli gizli böyle gizli kıskançlık e, sürdürüyor olmasını gördüm. Çünkü e, eğer arkadaşlar bunu fark ettiyseniz bir kıskançlığını bilin ki bu sadece görünen, hani buzdağının görünen kısmı, aslında daha da fazla bir kıskançlığı var ama belli etmiyor. <laughs> Ama ben gördüm. <laughs> Ay çok üzüldüm. <laughs> Güzel, aferin. Peki. Peki, duyguların nedir bana karşı? Ay ben senin çaresizliğini yerim. <laughs> Çok güzel ya. Aa, bir şey söyleyeceğim. Hani böyle sanki şartları koşulları zormuş da. Ama şunu gördüm arkadaşlar. Şartlar koşullar dediği şey aslında kendi düşünce dünyasında bunu yapıyor ve bu kendi dünyasındaki o şartlar koşullar kişinin önünü kapatmasını, engel koymasını, sıkıntı yaşamasını, ne yapabilirim ki, işte bu kadar olur ki ya da böyle yapmam gerekiyor, gerekiyor ki demesine sebep olan durumları var burada. Hı hı hı. Peki, peki, peki. Benimle yan yana gelmek onun hoşuna gidiyor. Güzel. Çok güzel bir dostluk. Aa, çok iyi. E, aramızda çok güzel bir mazinin olduğunu, aramızda çok güzel bir dostluğun olduğunu, e, aramızda böyle yıllara varan bir hikayenin olduğunu söylüyor. Ama eğer ki hani bazılarınız bu yıllar, uzun yıllar yoksa e, nicelik olarak, nitelik olarak vardır. Yani diyelim ki hani çok kısa süredir tanıyorsunuzdur birbirinizi ama sanki böyle yıllardır birbirinizi tanıyormuşsunuz gibi bir enerji var arkadaşlar burada. Çok iyi. Mesela duyguları nedir diye soruyorum. Hani tedirginim, korkuyorum, Derin yaşamak istemiyorum. Belki bu yüzden dolayı tedbirliyim. Ama senin çok güzel bir hikayen var, dostluğun var. Ama e, e, hani aklımdaki kişi atıyorum bir erkekse beyefendiyim ya da aklımdaki kişi bir bayansa hanımefendiyim ama işte netim, işte çizgimi biliyorum, çizgini bildiriyorum. <laughs> Hani bir resmiyet koyabiliyorum, bir mesafe koyabiliyorum. Çünkü ne istediğimi ve ne olacağını biliyorum. O yüzden tedbirliyim. Belki de aranızda bazılarınız bir mesafe girmiş olabilir ya da hani bu mesafe fiziksel olarak yol olabilir veya hani ruhsal olarak bir mesafe koymuş olabilirsiniz. Bir soğukluk, hafif bir soğukluk geçiyor olabilir aranızda ve bu aslında biraz ondan da kaynaklanıyor. Yani hmm, soralım neden böyle? Neden sende biraz soğuk enerjiler var? Bunun sebebi nedir diye sorsam. Ay, kaç tane kart geldi? Aa, bunları da anlat, bunları da anlat diyor. <laughs> Peki. Aa, aa, benim egom. Aa, halt etmiş. <laughs> Egom dedi. Benim egom. Aklımdaki kişi diyor ki senin egon diyor. Aklımdaki kişi diyor ki neden böyle yapıyorsun? Senin egondan dolayı diyor. Ve biraz soğukluk, yani soğutuyorsun beni kendinden. Hani sana dokunmamak, seni beklemek, e, senden beklediğim eylemi yapmaman, senden soğumama sebep oluyor. Bir de bunun karşısında sen bir de ego yapıyorsun, gurur yapıyorsun, işte ne bileyim işte bana ihtiyacın, işte sana ihtiyacım yok ki gibi bir tavır sergileyen edaların var. E böyle ben öfkeleniyorum. Ama sana olan sevgim devam ediyor şekerim diyor. Hmm. Seni özlüyorum. Seni arzuluyorum ve sana dokunmak istiyorum. O zaman niye soğuyorum diyorsun? Şimdi bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Seviyorsan, beğeniyorsan niye soğuk davranıyorsun? Niye e, so- soğudum diyorsun? E seni bekliyorum. Beklediğim cevabı alamıyorum. İstediğim eylemde bulunmuyorsun diyor aklımdaki kişi bana. Oldu. Bir tane robot yapalım. Düğmeye basalım, gelsin, basalım gitsin. Neyse. Seviyormuş, beğeniyormuş. Allah razı olsun. <laughs> Peki. Neyse ya, güzel kartlar çıktı. Senden nefret ediyorum demedi bana. Seni bitirdim bıraktım demedi. Ay demesin. Hadi devam edelim. Peki. Peki. Benim ne yapmamı istiyorsun?
Bana saygılı ol. Huhu, İmparator kartına bak, bana saygılı ol. Ay hakikaten kadınlığını göster, dişiliğini göster. Ama böyle harekete geçerek değil. Hani böyle sanki geldiğince gelen, gittiğince giden. Hani tabii, tabii bu ilk etapta böyle bir cümle çok e, yanlışmış gibi gelebilir arkadaşlar. Veya işte hoş değilmiş gibi gelebilir ama burada aslında başka bir şeyden bahsediyor. Hani gelmen gerektiği zamanlarda bir şeyler, e, bir, bir paylaşımımız olsun. Ama gitmen gerektiği zamanı bil ya da yormaman gerektiği zamanı bil ya da boğmaman gerektiği zamanı bil. Ve her zaman seni çekici bulmamı, gizemli bulmamı sağla. Hani bir şekilde bir bakmışsın yanımdasın, bir bakmışsın yok olmuşsun, gizemlisin, seni, seni merak etmemi sağla. Ama bunları yaparken de böyle çok egolu değil, çok böyle acemi ya da çok böyle masum, çok böyle hani kurnazca değil de e, karakterin, kimliğin, yapın buymuş gibi hissettir bana. Aa, ne konuşturdun sen bana böyle? Aa, güzel. Tamam, aldım bunu kenara, not aldım. Tamam. <laughs> Peki. Peki. Ben böyle yaparsam sen ne yapacaksın? Ya ne yapacağım diyor. Bak seninle anlaşacağım tabii ki şekerim dedi. Ay anlaş tabii ki. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar kırmızı ojelerim de güzel olmuş. Kuaförüme teşekkür edeyim. Peki. Güzel oldu ya. Çok sevdim. Çok sevdim bu açılımı. Beğenenlerin sevgilisi diz çöksün. Beğenenlerin sevgilisi mesaj atsın. Beğenenlerin sevgilisi eğer sizi üzdüyse pişman olsun. Çok özlesin. Amin. Bol beğeni istiyorum. Bol yorum, bol beğeni. Ve abone olmayanlar da bir zahmet abone olsun şekerim. Bol bol büyüyelim. Böyle güzel güzel açılımlar için enerjilerimiz bol olsun. Evet. <coughs> Peki. Ben birazcık <coughs> şunu sormak istiyorum. Rumi karttan destek almak istiyorum. Aklımdaki kişinin aslında ne yapmayı planladığı, mantığından ne geçtiğini bilmek istiyorum. Zihninden ne geçtiğini bilmek istiyorum. Kılıçların süvarisi. Rabbin refah versin, o zaman hedefine ulaşmış olacaksın. Yani aklımdaki kişi diyor ki huzurlu ol, huzurlu ol, beni de huzurlu yap, hikayeyi de huzurlu yap.
Ego yok, gurur yok, stres yok. Refah içinde ol, huzur içinde ol. Böylelikle hikayemizin amacına ulaşmış oluruz, hedefe ulaşmış oluruz. Belki senin hedefin farklı, benim hedefim farklı ya da hedefimiz aynı ama üslubumuz farklı. Ama üslubumuz şu olmalı. Refah, huzurlu ol, keyifli ol, azimli ol, bilge ol. Ne istediğini bil, amacına doğru git. Geliyorsun sevdiğin için, bakıyorum yarı yolda tükenmişsin. Neden? Kendince düşlerin var, düşüncelerin var, stresin var. Ama bu amacına giden yolda senin bilinçaltında oluşturduğun sıkıntılardan dolayı yolculuğundaki taşlardan ayağın takılıyor ve geri gidiyorsun. Ama ben diyorum ki rahat ol, refah ol, huzur ol. O zaman hedefine ulaşmış olacaksın. Bu benim için de aynı şey geçerli. Yorma beni, üzme beni. Ben de seni yormayayım, ben de seni üzmeyeyim. Bir şeyler yaşayalım. Peki, demek ki ben bilmiyorum. Benim amacım, benim niyetim, benim düşüncelerim neymiş? Hadi beni, beni bana anlatın bakalım. Ben de ne kadar stresliymişsem. Kızdım ama. Harbi kızdım. Neymişim ben? Bir türlü memnun edemiyorum. Vallahi herkesin stresi kartlardan çıktı. <laughs> Bol bol stresinizi atmış oldum güm diye, güzel. Hmm. Sen fedakar olanı bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun. <laughs> Vallahi kartların devrildiği kadar varmış. <laughs> Ya refah ol, refahlı ol, mutlu ol, huzurlu ol. Bana da bunu yaşat yaşat diyorsun. Al sana cevabım. Sen fedakar olanı bıçaklıyorsun. Hatta aslında sen kendini bıçaklıyorsun. Ay yemin ediyorum. <laughs> Ben bu kartın üstüne başka bir cümle ne kurayım? Kısa ve öz. Anlatmışım ona. Aa, yemin ediyorum edepsiz neler söyledi. Demek ki ben bayağı yorulmuşum. Sen beni sırtımdan hançerliyorsun. Sen beni bu kadar üzüyorsun. Sen benim bu kadar acı çekmeme, canımın yanmasına sebep oluyorsun. Ve benim fedakarlıklarım, benim emeklerim. Sen beni sırtımdan bıçaklıyorsun ya. Aslında sen kendini bıçaklıyorsun. Hani e, her zaman şunu söylüyoruz ya, dua et seni seviyorum. Yoksa çekilir gibi değil. Ve ben sana bu kadar fedakarlık yapıyorken Sen beni kaybediyorsun, haberin yok. Yani sen böyle bir fedakar varlığı kaybediyorsun kendi dünyandan. Kendini bıçaklıyorsun. <gasps> Ay çok güzel. Yemin ediyorum çok güzel. Aa. Ay bu, bu sanki eril dişil açılımına dönecek gibi. <laughs> Beni konuştursalar neler olacak? Seni konuşturuyoruz şu an. Ay yok yok, bunu burada bırakalım. Nasılsa her çarşamba gecesi eril dişil açılımı yapıyorum bu kanalda. Belli ki bu hafta kadın ya da erkek neyse artık, ben olan neyse, eril dişil neyse bir taraf verip veriştirecek. Ay çok heyecanlı. Tamam. Çarşamba gecesini bekliyoruz. Peki ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Karşı tarafta kötü de, hani çok da kötü bir şey söylemedi. Hani o kadar alıştı ki kötü kötü cümlelerine. Hani burada sana çok değer veriyorum, seni çok özlüyorum, seni çok merak ediyorum, seni kıskanıyorum. Gizli gizli takip ediyorum diyor. Ay hele şurada birkaç karta da bittim yani. Peki ben şunu sorsam. Desem ki ey aklımdaki kişi, benim kızlar der ki <laughs> öküz. <laughs> Ey aklımdaki kişi, şu an ben senin karşında olsam bana ne söylemek istersin? Ay, yorumlamayacağım bunu. Vazgeçtim. <laughs> Bana diyor ki şunu bilmeni istiyorum. İlerisi yok. İleride ben yokum. İleride biz yokuz. Ve şu an ne yapıyorsam dengemiz bu. Şu an ne yapıyorsam olması gereken bu. Ve şu an ne yapıyorsam aslında daha iyisi bu. Hatta olumsuz bir şey varsa bak şu anki dengede kalalım. Ne daha fazlasını isteyeyim, ne daha fazlasını sunayım ya da ne sen de daha fazlasını iste. Böyle devam edersek daha iyi olacağız. Ama bir tık ötesi benim öfkem, senin kendini kötü hissetmelerin, benim de kılıcı çekmem. Sonuç mu? Bitiş. O yüzden şu an arkadaşlar eğer aranızda olumsuz giden bir hikaye varsa bu videoyu da dinliyorsanız bunun avantajını yaşatın kendinize. Çok fazla beklentiye girmeyin. Şu an neyi tasarlıyorsanız bir <laughs> motoru bir kapatın. <laughs> Arabayı bir durdurun.
Hakikaten yani arabayı durdurun derken aracınızı şu an fiziksel anlamda durdurun demiyorum. Bazılarınız yolda da dinliyor beni. Ee, tabii ki rahat edeceksiniz. Kenara çekip dinleyin, o ayrı konu da. Hani bir eyleminiz varsa, bir eyleminiz zaten Mars'ta şu an retro olduğu için bu da bizim için aslında avantaj. Şu an bir eyleme geçme diyor. Bir motoru kapat, bir dingin, bir sakin ol, bir rahatla. Aklındaki kişi çünkü şunu söylüyor. Ben sana karşı kötü bir şey düşünmüyorum. Aslında benim için çok kıymetli, çok değerlisin. Sadece ne olduğunu biliyorum. Belki otokontrollüyüm. Aslında bu kısma girmezsek bence çok şahane bir hikaye de yaşarız ve yaşatırız birbirimize. Ama hikayenin frekansı bu. Hikayenin rafı bu. Hani bir dolap düşünün veya bir gardırop düşünün. Seninle benim hikayemin rafı burası. Bu raftayız biz. Bu rafın hikayesini yaşıyoruz. Ama başka raflara çıkmak istersen orada ben yokum. Sen bilirsin diyor. Sana sunduğum, bize sunabildiğim rafımız bu ve biz bu rafta mutlu olmamız gerekiyor. Ben seni istemiyorum demiyorum ama e, sunabileceklerim bu kadar diyorum ve benimle olmanı istiyorum, sana değer veriyorum, seni özlüyorum, seni merak ediyorum ve seni hissediyorum. Daha en başında sana dedim, biliyorum bitirmem lazım, bırakmam lazım, düşünmemem lazım ama yapamıyorum. Ben de yapamıyorum. Çünkü çok değerlisin, çok kıymetlisin benim için. Oh. <coughs> Peki, tamam. Hadi bana bir kart çek desem aklındaki kişiye. Hikayemizi nasıl anlatırdın? Önden git. Ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Önden git. Huzurlu ol, sakin ol, dingin ol. Ne olacaksa akışta ol, keyifli ol. Önderlik et. Huzurla, sakinlikle. Ama sen kalıp beni yönetmeye çalışıyorsun. Sen önden git. Huzurlu bir şekilde ben sana ayak uydurayım. Ama geriye dönüp beni yönetmeye kalktığın zaman olmuyor, olmaz diyor. Peki bana bu hikayedeki enerjini anlatır mısın? Olaylara geniş açıdan bakıyorum. Geniş açıdan bakınca e, belki senin gibi çok detaylarda boğulmuyor olabilirim. Geniş açıdan bakıyorum. Belki bu durum biraz ara ara yalnızlaşmamıza sebep oluyor. Belki de kendimi yalnızlaştırmama sebep oluyor. Ama bil ki hikayeyi daha keyifli yaşamak için aslında ben bunu yapıyorum. Bunu bilmeni istiyorum. Peki benim enerjim nedir?
Bana diyorsun ama sen de böylesin. Bak sende de bir bırakmak enerjisi var. Bunu ne yapacağız? Bir bırakmak enerjisindesin. Evet. Ve bu konuda bir hareketliliktesin. Halbuki bir motoru kapatman gerekiyordu. Aslında şundan dolayı yapıyorsun biliyorum. Lütuf, lütfettiğin, e, mutlu olmak istediğin, beslenmek istediğin, keyif almak istediğin bir hikaye yaşamak istiyorsun. Tamam. Sadece bakış açını değiştirmeni istiyorum diyor aklımdaki kişi bana. Of. Peki. Son olarak ben ne yapmalıyım? Açgözlü olma. Ben mi açgözlüyüm? Evet, açgözlü olma. Hem bu hikaye olsun hem benim istediğim gibi olsun deme. Bu hikaye olacaksa ortak paydada buluş. Bir yolculuğa çık. Belki bir fiziksel yolculuk, belki de bir ruhsal yolculuk. Ve bu yolculuk sana çok iyi gelecek. Böylelikle başkalaşım yaşayacaksın. Ne kadar eşsiz olduğunu kendine kanıtlayabileceksin. Ve neyin mücadelesini yaptığını göreceksin. Ve bunların hepsi senin ne kadar değerli olduğunu görmeni sağlayacak. Aldım, kabul ettim. Ben değerliyim. Ben çok değerliyim. Ben değerli bir varlığım. Yolum huzur, amacım huzur, hikayem huzur. Şükürler olsun her şey için. Ayağım taşa takılıyorsa o taşta benim bilmem, öğrenmem gereken bir şey vardı. Ben böyle bir hikaye, böyle bir ilişki yaşıyorsam benim bu hikayede ruhumun öğrenmesi bir deneyimim vardı. Amacım benim ne kadar değerli olduğumu kendime kanıtlamam. Kendime hizmet etmem. Kendi yaşamım için, kendi varlığım için. Şükürler olsun. Bu ağaç gibi kök salalım. Kendi bedenimizde, kendi ruhumuzda. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bol beğeni, bol yorum istiyorum. Abone olmayanlar da abone olursa beni çok mutlu edersiniz. Bana ulaşmak, benden kişisel tarot danışmanlığı, doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de sıfır beş yüz otuz dört yetmiş dokuz yetmiş dokuz bir iki üç nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla randevunuzu bizzat oluşturabiliyorsunuz. Hoşça kalın.